Kayıttayız.
Rinus kanalına hoş geldiniz. Taktik Derinliğin bu haftaki bölümünde bir konsept değişikliği yapıp dış çekim yapmak istedik bu güzel havada. Tabii şansımıza İstanbul bugün biraz rüzgarlı. Hoş geldin Özgür.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
<laughs> İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Normalde sormayacaktım sana nasılsın diye, biliyorsun.
Farkındayım, biliyorum. Şaşırdım biraz soru gelince.
Ama keyfim yerinde. 5 gollü bir galibiyet var ortada.
Sebep? Evet.
Bu galibiyetin sansasyonel tarafı tabii ayrı. Welcome to Hell olayından sonra. Ama taktik bölümüne biraz değinmek ister misin?
Tabii ki. Şöyle, öncelikle şöyle değerli. 98 yılından itibaren Fenerbahçe bir önceki maçta geriye düştüğü hiçbir elemeyi kazanamamış. Bu anlamda çok değerli.
İlk maçı kaybettikten sonra ikinci maçları geçememişiz yani.
Sonra evet, geçemedik.
Güzel bir istatistik.
Uzun bir süre oldu. Bu anlamda çok değerli. İkinci değerli anlamı çok uzun süre sonra iç sahada takım taraftarı arkasına almayı bildi. Bu da bence çok değerliydi. Zaten herkes işte başkan, teknik direktörümüz Mourinho konuşmalarında genelde buna dem vurdular. Taraftara büyük bir parantez açtılar. Bu anlamda değerliydi.
Evet, özellikle mesela ilk gol yendiğinde o atmosfer dağılır mı, bozulur mu, olumsuz yönde, negatif yönde bir protestolar başlar mı diye korkuyorduk ki aksine Fenerbahçe taraftarı takımı ayağa kaldırdı tekrardan ve oyuna tekrardan ortak etti Fenerbahçe'yi.
Ya şöyle aslında çok hızlı iki gol bulduk. Bu anlamda çok işimize yaradı açıkçası. Onun dışında ilk yarı genel anlamda oyunu beğenmediklerini söyledi insanlar ama ben ilk yarıdaki oyunu da beğendim. Açıkçası Feyenoord hiç etkili olamadı. Yani oyunun çok uzun bir döneminde Feyenoord sahadan silindi. Bunda bir önceki maça göre şunun etkisi olduğunu düşünüyorum. Nesyri ve Duran birlikte oynadı. Bir önceki Feyenoord maçında Nesyri tek başınaydı. Sağda İrfan, solda Oğuz oynuyordu. Fenerbahçe bu üç oyuncu baskıya gittiğinde orta sahayla forvet hattı arasında çok derin boşluklar oluşuyordu. Bu boşlukları da Feyenoord iyi değerlendirdi. Nitekim o maçı zaten çok da önemli pozisyon bulamadan kaybetmiş olduk. Bu maçta tam tersi oldu. İki oyuncuyla baskıya gittik ve arkalarında Szymański.
Muhteşem bir baskı ön alan presi uyguladı gerçekten.
Kesinlikle öyle. Yani Nesyri oyunun sonlarında dili dışarıdaydı. Gerçekten o da belki Fenerbahçe'de ikinci sezonu En özel performansını gösterdi. Onun dışında bir önceki maçta işte hatalı gol yememize sebep olan Archie Brown bir gol bir asistle oynadı. O da çok değerliydi.
Aslında Fred'in kaptığı topla beraber istatistikleri 2 asist olarak yazıldı hatta.
Evet, doğru.
Yani değerli de bir top kaptı orada.
Kesinlikle öyle. Semedo dedi ki evet bu takımın sağ beki ve sağ kanat beki benim. Bu da değerliydi. Zaten ya çok şanssız bir gol yedik bu arada. Yani dünya literatüründe daha önce böyle bir gol var mı bilmiyorum ama işte bunlar hep tecrübe. Yani kaleci arayışımız bence hızlanmalı. İrfan Can'la olmayacak gibi görünüyor açıkçası.
Yine de 2-1 öndeyken bir kontra yedik. Amrabat'ın bir zamanlama hatasından arkasına seken topla karşı karşıya bir pozisyon buldular ve İrfan Can orada ciddi bir kurtarış yaptı. 2-1 öndeydik o sırada hatta.
Ayağıyla çıkardı o topu söylüyorsun.
Evet.
Orada da yine yanlış yaptı İrfan Can. <laughs> Topa bassa topu alacaktı. Geriye kaleye doğru koştu. Şanslıydı. Vuran oyuncu tecrübesiz. Ben orada evet İrfan Can güzel bir kurtarış yaptı ama ben orada da aslında çok olumlu not vermedim.
Yani ben orada biraz daha tabii biliyorsun Amrabat'ı suçluyorum. Çünkü çok ciddi ya. O dakikada o pozisyonda yapılmaması gereken bir timing hatası var.
Ya Amrabat deyince Fenerbahçe taraftarının son zamanlarda taktığı bir oyuncu oldu Amrabat. Ama bence gayet iyi oynuyor. <laughs> Bence gayet iyi oynuyor. Yani Amrabat'tan çıkılacaksa çok daha iyisine gitmeliyiz. Atıyorum bir Suma almalıyız. Yoksa Amrabat'tan çıkmak bence çok mantıklı değil. Bunu açıkça söylemeliyim.
Ya evet, Amrabat konusunda biz seninle yayın dışı konuşmalarımızda da bir türlü ortak noktayı bulamıyoruz. Ya ben çünkü çok ciddi basit pas hataları yaptığını düşünüyorum ve timing problemi, yani birebir preslerde okey ama timing probleminin her zaman olduğu bir oyuncu. Yani sürekli bir kademe hatası ve zamanlama hatası maalesef yapıyor diye düşündüğüm için bazı noktalarda seninle buluşamıyorum orada.
Ya şöyle birçok noktada haklısın aslında eleştirilerinde. Ama şu an Amrabat'ın da muadili yok. Fred'in de muadili yok maalesef takımda.
Tabii seçeneğimiz olmadığı için zaten oynamasın diyemiyorum.
Seçeneğimiz yok. O yüzden şu an bu iki arkadaş götürüyor orta sahayı.
Evet.
Çünkü İsmail Yüksek ne oldu bilmiyorum o arkadaşa. Çok uzun zamandır yok. Sürekli sakatlanıyor ama milli maçlarda bir anda iyileşiyor falan. Çok anlamadım ben İsmail Yüksek ne yapıyor?
Tabii çok enteresan. Mesela bu maçta da sonlarda girdi. Çok akrobatik bir uzaklaştırma yaptı. Böyle bacağını pergel gibi açarak uzaklaştırdı. Şimdi bu adamın adelle veya kas sakatlığı varsa bunu yapamaması lazım. Yapıyorsa iyileşti demek. O zaman 2 hafta sonra bu adam tekrar sakatlanırsa ben de yine sendeki gibi soru işareti oluşacak.
Ben de çok uzun süredir oluştu bu soru işareti maalesef.
Evet, dile getiriyorsun.
Dile getiriyorum. Çünkü ihtiyacımız olan bir oyuncu. Çünkü Var olan orta sahaları tek yedekleyecek ve Amrabat'ın aslında çok da yapamadığı bir işi yapabilen bir oyuncu İsmail. Ön alan presini Amrabat'tan çok çok daha iyi yapıyor.
Muhteşem. Enerjisi daha yüksek.
Enerjisi daha yüksek, daha atletik Amrabat'a göre.
Yani evet, Amrabat güç olarak, fiziksel güç olarak İsmail'den çok daha üstün. Ama ön alan presi konusunda, enerji konusunda ve dediğin gibi yani hızlı hamle yapabilme konusunda İsmail Yüksek çok daha önde ama güvenilir bir lastik değil maalesef.
Değil. Yani ona güvenilip de zaten sezona başlamak, o şekilde planlamak hata olur.
Dediğin gibi.
Yani gidecek gibi de durmuyor. Rotasyonda umarım bu sene daha fazla şans bulur geçen seneye göre.
İnşallah.
Fakat yine orta sahaya bir oyuncu şart görünüyor.
Ve as bir oyuncu, kemik bir oyuncu. Dediğin isim mesela benim biliyorsun çok sevdiğim bir isim.
Evet.
Yani Bissouma bize ilaç olacak bir isim diye düşünüyorum.
Yani maliyetini çok buluyorlar ama işte Kerem Aktürkoğlu'na 25 milyon euro veriyorsan Bissouma'ya 20 milyon euro veremiyor olmayı da çok anlamıyorum bu noktada. Yönetime bir eleştiri getireyim.
Bir de şöyle yani bunu tabii taktik derinlikte de konuştuk daha önce. 3+1'de de konuştuk. Rakibin herhangi bir finansal yapılanmaya takılmadan ya da enteresan bir finansal yapılanma sistemi bularak 80-85 milyon euro sadece bonservise totalde yıllık maliyeti 120 milyon euroyu bulan bir oyuncu getirebiliyorsa senin de 20 milyona bir orta saha daha, 20 milyona bir kanat daha alabiliyor olman gerekiyor.
Ya aslında onu şöyle çözmüş gibi görünüyor işte bizim yönetimde. İşte Hakan Safi'ye transfer yaptırıyorlar. İşte Hakan Safi'ye sol kanadı Kerem Aktürkoğlu'nu aldırın. Başka bir yöneticiye de orta sahayı aldırın. Bir şekilde evet, <laughs> bir şekilde çözün yani bunu.
İMC usulü diyorsun. <laughs>
Çünkü Mourinho'nun bir yere kadar bu şekilde götürebilir. Önümüzdeki rakip Benfica, Feyenoord'dan çok çok daha iyi bir takım.
Evet, hazır Benfica konusuna gelmişken şimdi artık kutladık, sevindik, mutlu olduk, umutla başladık yine bir sezona. Ama arkasına daha yaklaşık bir ay önce bir hazırlık maçı yaptığımız, ilk yarısı ile ikinci yarısı birbirinden tamamen farklı bir maç oynadığımız Benfica ile bu sefer Şampiyonlar Ligi için mücadele edeceğiz. İlk maçı içeride oynayacağız o hafta içi. Bununla alakalı ne yapılması gerekiyor sence? Nasıl çıkılması gerekiyor? Benfica'da değiştirdiği bir sisteme bu hafta başladı liginde. Onun dışında şöyle bir şey var. Yani hazırlık maçımızda ilk yarı dörtlü bir defansla çıkılmıştı ve yoktuk sahada. İkinci yarı üçlüye döndük. Bunu grupta da konuşmuştuk çok. Üçlüye döndüğünde orta sahayı kalabalık tutarak biraz daha Duran Nesri ikilisini birlikte kullanarak daha etkili bir ikinci yarı götürmüştük. Bununla alakalı değerlendirmen nedir?
Ya Oynadığımız hazırlık maçına gelirsek senin söylediğin gibi ilk yarı ve ikinci yarı oyunlarımızın arasında çok fark vardı. İlk yarı dörtlü çıktığımızda biz oyun kuramadık. Benfica'nın yüksek şiddetli baskısına cevap veremedik. Bu yüzden bir şey oynayamadık. İkinci yarı üçlü çıktığımızda stopere o bölgeye bir oyuncu daha girince orada daha kalabalık olduk. Oyun kurmamız daha kolay oldu. Bu anlamda takım ikinci yarı çok daha iyi göründü. Şöyle bir şansımız var aslında Benfica'ya karşı. Benfica yeni yapılanmaya giden bir ekip.
Evet.
Onlar da bu sene oyuncu değişiklikleri yaşadılar.
Oyuncu değişimleri oldu.
Yeni bir yapılanmaya gidiyorlar. Son maçlarında lig maçında 4-4-2 oynadıklarını gördüm. 4-4-2 bizim işimize yarayabilecek bir taktik. Şu anlamda yarayabilecek bir taktik.
Hangi taktikle çıkarsak 4-4-2, onların 4-4-2 oynaması bizim işimize yarar sence? Hangi sistemle?
Üçlü çıkarsak bizim işimize yarar diye düşünüyorum ben.
Üçlü de. Teşekkür
Çünkü orta sahalarında bizim gibi eksik olacaklar. Biz stoperde bir kişi daha fazla görünüyor olacağız. Orta sahalarında daha eksik oluyor olacaklar. Bu anlamda bizim oyun kurmamızı daha kolay olabilir. Ve bizim de onlar gibi çift forvet çıkacağımızı düşünüyorum. Feyenoord ilk maçı gibi değil de işte Feyenoord'un Kadıköy'de oynadığımız ikinci maçı gibi.
ederim. Evet.
Yine Duran Nesri. Çünkü uzun da vurabiliyorsun. Duran ve Nesri olunca işte Nesri'nin golünü düşün. Nesri indirdi, Duran tamamladı gibi.
Çok güzel.
Bu şansımız da oluyor. Tek forvet olunca uzun vurduğumuz zaman da top orada kalmıyor yani maalesef. Bize atak olarak geri dönüyor. Kanat oyuncuları değişti onların da. O anlamda geçen sene as oynayan kanat oyuncuları değil, şu an geçen seneki yedekleri şu an kanat oyuncuları. O anlamda çok sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum ama ilerideki Pavlidis'e özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. O etkili bir oyuncu. Defanslarında Otamendi oynuyor. Nitekim artık yaşını aldı. Daha yavaş. Orada Duran onu daha fazla zorlayabilir gibi düşünüyorum. %50 %50 gibi görünüyor ama ben ilk maçta Kadıköy'de olması Fenerbahçe hazır bu rüzgarı arkasına almışken ilk maçta olayı koparmalı. İkinci maça bırakmamalı. Bir önceki tabii ilk maçta ya 90 dakika yapamıyorsun bunu ama en azından ilk 20 dakika yoğun pres.
Böyle bir ihtimal görüyorsun. Çok güzel.
Daha sonra 45'e kadar rolantide bir oyun.
Aktif dinlenme.
45 aktif dinlenme, rolantide bir oyun. 45'ten sonra başlayınca yine bir 15-20 dakika yoğun pres. Buralarda skor bularak Kendi evimizdeki maçtan iyi bir sonuç alacağımı düşünüyorum. Şöyle yani gol yemememiz lazım. İşte 1-0, 2-0. Ama benim aklıma gelen skor açıkçası 2-1 döneceğimizi düşünüyorum. 2-1 döndüğümüz takdirde de avantaj bizde gözükse de Benfica'da biraz zorlanabiliriz. Artık buraları da çözmek gerekiyor. O maça kadar umarım gerekli transferler, takviyeler de yapılır ama çok yapılacak gibi de durmuyor. Mourinho'nun açıklamalarından da öyle anladım.
O biraz serzeniş gibiydi zaten ya.
<laughs> Evet, o biraz.
Evet, şeydi yani bu kadro çıkacak galiba. Hani kimse yetiştiremeyeceksiniz galiba.
Ama bunu bir aydır yapıyor farkındaysan.
Tabii işte o yüzden diyorum yani sürekli onu yapıyor. Hazırlık maçlarında, Feyenoord maçlarında da yaptı. Zaten şöyle 19'u akşamına kadar, yani bir önceki güne kadar hala kadroyu güncelleyebiliyoruz.
Evet.
Hala oyuncu ekleyebiliyoruz listeye. Aslında bir zamanda var. Çünkü şöyle hani transfer sezonu yeni başlamadı. Artık bir şeylerin son rötuşları yapılıyor olması lazım. Bunları da şu an yapmak gerekiyor. Şampiyonlar Ligi bileti kaçtıktan sonra yapılan transferler bana mantıksız geliyor. Yani Şampiyonlar Ligi için yapılmalı bu transferler. Şampiyonlar Ligi'ni gidelim öyle yaparız. Çok mantıklı gelmiyor bana.
Ya kesinlikle öyle. Sonuçta 12 yıl oldu sanırım Şampiyonlar Ligi'ne katılmayalı. Buna rağmen şu an Avrupa'da en yukarıda olan kulüp biziz.
Evet, o dünkü güncellemeyle 19.
Kulüpler sıralamasında.
39. sıraya yükseldi.
39, 49'luk sanırım 39.
Evet.
sıraya yükseldik. Şampiyonlar Ligi Fenerbahçe için önemli. Yani hem maddi hem prestij olarak orayı hedeflemesi gerekiyor. Çünkü senin hocan da Mourinho.
Evet. Ve Benfica'yı geçecek olan kadrodan ziyade oyun olmalı. Yani bireysel isimle işte Szymański yine ön alan presini çok iyi yaparsa değil. Duran ekstra bir gol çıkarırsa değil. Nesyri ekstra bir pivot santraforluk yaparsa değil de Mourinho efekt dediğimiz şeyle kazanmamız lazım ki Fenerbahçe taraftarının Mourinho'ya tekrardan inanmak için bir sebebe ihtiyacı var artık.
Yani aslında işte Feyenoord'un son maçında bunu gösterdi.
Evet.
Zaten Benfica'yı da şu an kağıt üstünde yenmemiz için Mourinho'nun ekstra bir hamle yapması gerekiyor.
Evet.
Ekstra bir taktikle çıkması gerekiyor. Çünkü kolay değil. Benfica daha önceki karşılaşmalarımızı hatırlıyorsan çok daha iyi sonuçlar aldığımız bir ekip değil.
Türk takımlarının şeyi var, yani bir sıkıntısı var Benfica ile.
Evet. O yüzden iyi bir takım. Yani onlar da Avrupa sıralamasında 11. ama ön elemede bize geldiler. Bıktık artık yani bir şey de diyemiyorum.
Ya bir şekilde evet Benfica ile sürekli bir Benfica'nın zaten ön eleme oynamasını da ben anlamıyorum. Bunu daha önce de söylemiştim yani çok garip geliyor bana.
Evet yani
Peki, çok teşekkür ederim değerli yorumların için.
Rica ederim.
Eğer Benfica ilk maçı güzel geçerse ikinci maçı da mecbur dış çekim yaparız. Ben sana söyleyeyim, biliyorsun ben toteme inanan bir adamım.
Olur.
Tamam, sözünü de aldık.
Anlaştık.
Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Dış çekimle alakalı yorumlarınızı da özellikle bekliyorum. Teşekkürler.